Dur abla kaldırayım. Ben malı kaldırayım da öyle.
Kolay gelsin kardeş.
Sağ olasın abla, hoş geldin.
Nasılsın?
Çok şükür abla, seni sormalı.
Buna şükür. Nereden geldin?
İmamoğlu.
Mal nerenin?
İmamoğlu besisi.
Aynı.
Kardeşler besi.
Ha, dışarıdan almadın.
Yok, dışarıda değil, kendi besimiz.
Sen mi üretiyorsun, dışarıdan mı alıp besliyorsun?
Kendimiz üretiyoruz.
Kaçtan gidiyor malların?
15'ten başlıyor.
Evet.
22 bin liraya kadar gidiyor.
Besil mi, yaylım mı?
Besi.
Kilo kardeş.
Kilo 250.
Pazarlık.
Pazarlığımız var.
Sünnet dedik.
Tabii ki.
Şuna kadar şimdi.
Şuna kadar 20 bin lira abi abla bu.
Kaç gelir?
80-85 kilo.
Gelir mi gerçek o kadar o?
Gelir tabii.
Kantara vuruyor mu?
Vuruyorum. Kendi besim olduğum için kantara da vururum, şeye de vururum.
Malıma güveniyorum diyorsun.
Malıma güveniyorum.
Şu en öndekine ne istiyorsun?
Hangisine?
Şuna.
15 bin lira bu.
Pazarlıkla kaça inersin?
Pazarlık 14,5.
500 mi atıyor?
Evet.
Yanındaki?
O da aynı şekil.
Yaşları kaç?
Yaşları birer buçuk.
Hepsi.
Evet, birer buçuk yaşında.
Ama büyük de var, küçük de var içinde.
Büyük yok, onlar cinsinden öyle.
Ha, cinsi.
Cinsinden öyle farklı.
Cinsi ne malların?
Kangal'la zom.
İki fark.
Evet.
Geçin de var.
Geçimiz de var.
Şuna ne istiyorsun?
16 bin lira.
Ya en küçük bana ucuz malını göstersen hangisi?
14 lira.
14 bin.
Evet.
Kaç kilo gelir?
50-55 kilo arası gelir.
Erkek mi dişi mi?
Erkek, bunların hepsi erkek.
Hepsi.
Hepsi erkek. Bizde dişi mal yok.
Şu.
O 90-95 kilo arası.
Ne istiyorsun buna?
22 bin lira.
22 bin.
Evet.
Şunu verdin mi?
Bunu verdim. Satıldı.
01'i katmışsın.
Evet. Siftahımızı yaptık. Çok.
Hadi hayırlı olsun ilk siftahın.
Sağ olasın.
Şu siyah ne istiyorsun?
Siyah 16 bin lira.
16 bin.
Evet. Bir siyahımız da burada var.
Ha, bu büyük ama biraz. Buna kaç istiyorsun?
17 bin abla.
17 bin. O kaç kilo gelir?
65-70 kilo arası.
Kantar nerede?
Kantarımız geliyor yolda şimdi pick-up.
Kantara vururdum birinde. Sen söylediğin şeyle.
Evet. Benim söylediğimde taş patlasın, ya 2 kilo ya 3 kilo yanılırım.
Evet.
Ya fazla gelir ya eksik gelir.
Evet.
4 kiloyu bulmaz.
He.
Ya 2 kilo ya 3 kilo.
Tamam işte bir tane seçerdik. Kantara vururduk, hangisi çıkacak? Ha, şu ayaktaki.
O ayaktaki de 60-65 kilo arası.
Bu kaç kilo?
17 bin lira.
17 bin.
Evet.
Şöyle var 90 kilo.
Hangisi? 90 kilo. Şu.
Evet.
En büyük malın bu mu?
Bu var, şunlar var.
Buna kaç istiyorsun 90 kiloya?
Buna 23 lira.
23.
Evet.
Buradan aldılar mesela.
Evet.
Sen kesiyorsun mu?
Kesim yapmıyoruz. Kesim yeri buraya kuruluyor. Kesim bize ait değil.
Sen sadece satıp gidiyorsun o zaman.
Ben bayram birinci gününe kadar malı bana emanet. Bana zimmet.
Birinci gün teslim eder giderim diyorsun.
Birinci günü teslim eder giderim ben. Bayram birinci günü öğlenle giderim.
Anladım.
Müşterimiz alacak, beğenecek, biz bakacağız. Birinci gününe kadar.
Peki kapora mı alıyorsun yoksa peşin mi alıyorsun parayı?
Kapor alıyoruz. Yer parasını veriyor. Gerisi, gerisini de götürürken hallediyoruz.
Ha, yarı yarıya kapora alıyorsun. Anladım. Şuna ne istiyorsun?
15.000 lira abla.
Bu kaç gelir?
O da 50-55 kilo arası o civarlarda gelir.
Telefon numarası söyler misin?
539 836 2308. Kardeşler Besicilik.
Sizde numara var mı?
Numaramız yok, numara gelmedi tabelamızda.
He.
Kartımız var, kartımızı veririz gene müşterilerimize.
Tabii ki kartı verirsin. Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah'ım emeğinizi boşa çıkarmasın.
Amin inşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Evet canlarım. Demir besi adaklı kurbanlık bulunur. Şöyle numarasını da vereyim size. Kilosu kaçtan gidiyor?
250.
250.
Evet.
Keçiler?
Keçiler de aynı şekilde.
Aynı.
17.000'den başlıyor.
Evet.
20.000'e kadar gidiyor.
Buna kaç istiyorsun şimdi?
Buna 22.000 lira.
Maşallah. Kaç kilo gelir?
85'i düşmez.
Yaylım malı, yem malı değil mi?
Besi besi.
Besi malı. Besi malıyla yem malı aynı değil mi?
Aynı değil. Etleri bir olmaz.
Nasıl yani?
Lezzet alamazsın abla.
Besim yaylım malı böyle olmaz abla.
Kupkuru et olur.
Yaylım malı daha ince olur.
Şimdi şu malı kestin mi?
Evet.
Sulu etin olur. Mangalın üstünde cısırdıyı duyarsın.
Bunda yarı yarıya randıman alır.
Ama yaylı malında duyamazsın.
Evet.
Ekmeğin içine çektin mi kupkuru aynı kemik yiyor gibisine gelirsin. Ama şu malı kestin mi o şekil bir şey yok.
Tamam, besi dediği zaman evde mi besliyorsun?
Tabi evde kendi kapı malımız.
Yaylım malı dediğin zaman dışarıda besliyorsun.
Dışarıda yayılıyor. Yem yemiyor.
Tamam, yem malı dediğin zaman?
Yem malı sürekli içeride beside yem yer. Gezmez.
Tamam işte seninkiyle besi malı aynı değil mi?
Aynı değil. O mal yem yemiyor. Yaylım malı. Bu mal yemiyor.
Hayır, yem malı, yaylım malını demedim. Şimdi yem malıyla besi malı aynı değil mi?
İkisi aynı değil. Aynı.
Aynı diyorum işte ben de sana.
Ya yaylım malı farklı.
Ha, onu diyorum işte sana ben.
Ha, yaylım malı farklı.
Konya'dan başlıyor.
Şuna ne istiyorsun?
23 lira.
23 bin.
Koçumuz evet.
Kaç gelir?
90.
Yaşlarını söyler misin?
İkişer yaşında bura.
Hepsi.
Evet. 1,5 yaşlı olan da var.
Az önce, canlarım az önceki yerin sahibi aynı. Ama bura ikinci kurbanlık yeri. Şu siyah kaç istiyorsun?
Keçiye mi?
Evet.
17 lira.
17 bin.
Evet.
Kaç kilo gelir?
65 kilo.
Şu keçiyi söyler misin?
O da aynı şekil.
Şu siyah beyaz.
O da aynı şekil. 17 bin lira. 80 17.
Daha küçüğü yok mu ya? Hep aynı fiyatı söylüyorsun bana.
16 bin liraya verdim.
Verdin mi onu?
Verdim onu.
Hadi hayırlı olsun.
24 liraya şu malı verdim.
24 bine.
Evet. 24 lira. Sabah verdim.
Kaç kilo geldi? Tartmadın da.
Kilo tartmadık da göz kararı konuştuk.
Evet.
90-95 kilo arası.
Maşallah. Kurbana geçene kadar yüzü bulur.
Bulur. Şunlar birer buçuk yaşlı.
Şu birer buçuk.
Evet, bunlar birer buçuk yaşlı. Bunlar bunu 18 bin lira istiyor.
Buna kaç istiyorsun?
Bunlar ikişer yaşlı.
Şu 2 yaşında.
Evet, bu Mernos tırmanı.
Maşallah bu büyük ya.
Şu da satıldı.
Hangisi?
Keçi Mustafa. 17 bin liraya gitti o da.
Şu siyah beyaz. Ha.
Siyah beyaz da az önce söyledim 18.
16 bin 18 bin arası.
Evet, 16-18 bin arası.
15 bine verir misin kardeş? Geldi dedi ki ben asgari ücret çalışıyorum kardeş. Param yok.
Evet, koyundan veremem ama keçiden ikram ederim.
Ne yaparsın? Koyundan vermem, keçi veririm.
Buradan bu koyundan veremem ama öbür bölümden ver.
Az önceki koyundan.
Oradan veririm. Asgari ücretle çalışan gene kessin. Kesmeyen kalmasın bu sene.
İnşallah ya. Vallahi.
Halkımız et yesin.
Adam benim sayfama yazmış. Senede bir et yiyordum o da gitti dedi. Gerçek ben onu okuyunca ben şok oldum ya.
Beni bulsun et yiyenler.
Haklı yani adam.
Ben buraya gelsin, PTT evlerinde beni bulsun.
Adam haklı kardeş. İnşallah.
Aleykümselam abi.
Kaçtan sayayım bunları?
Evet canlarım, gelirseniz Adana Yüreğir PTT Evleri Kiremithane Meslek Lisesi'nin yan tarafı
Abi değil.
Normal bir şey ya.
yardımcı olacaktır.
Kaç kiloluk? Kaç kiloluk mesela? Atıyorum kilolu mu yoksa?
Yani normal kabala istiyorum ben.
Abi.
İki tane.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablam.
Nasılsın kardeş?
Çok şükür ablam, siz nasılsınız?
Buna şükür ben de iyiyim. Nereden geldin?
Allah size razı olsun. Konya'dan geliyoruz, Konya'dan.
Senden de. Maşallah. Fiyatlara kaç diyorsun?
Bu seneki fiyatlar biraz yüksek.
Değil mi?
Aynen 16 milyardan 25 milyara kadar
Malın mı var?
erkek koyunumuz var.
Kilosunu kaç diyorsun?
Kilosu 250.
Pazarlık.
Pazarlık sünnettir.
Değil mi?
Pazarlık yaparız aynen.
Aynen doğru söylüyorsun. Şimdi 4-5 tane mal gösterebilir miyiz?
4-5 tane mal gösterelim.
Evet.
Birincisi bu. Şu bizim
Evet. Ne kadar?
Bu mal 20 milyar.
Kaç kilo gelir?
Bu 80 kilo gelir.
Gelir mi o 80 kilo?
Gelir, gelir, gelir. Bunlar zom olduğu için biraz kısa gözüküyor ama etli bunlar.
Evet, şu ayaktaki siyah beyaz.
Bu 72-73 kilo.
Ona kaç istiyorsun?
O da 18 lira.
En son
En son 17'ye bırakırım sana.
17.
Evet. Şu var.
16.
Şu var.
Ben alacak olsam daha çok girerim seninle pazarlığa da.
Girdik Allah'ın izniyle girdik, sıkıntı yok.
<laughs> Girdik ya, sıkıntı yok. Bu kaç lira?
Şu var. Buna da 18 diyoruz.
Maşallah. O kaç kilo vardır?
O da aynı o civarda 70-72 kilo.
Kantara vuruyor mu?
Kantara kabala veriyorum.
Kabala mı?
Kantara vursam daha fazla çıkar. Malıma güveniyorum. Maşallah bak şu var.
Evet.
Dana gibi maşallah, görüyor musun? Dana dana.
Evet. Kaç lira diyorsun?
Bu 22 milyar. Bak bu var. 16 milyar küçük.
16.000.
Aynen.
O kaç kilo vardır ki?
O 64 kilo falan. Bu var.
Evet.
82-83 kilo. Zaten yerinden belli yani, görüyorsun.
Ona kaç istiyorsun?
Bu da, buna da 22 istiyor. Yani fiyat
En küçük malını gösterir misin?
en küçük malım burada.
Hangisi?
En küçük malım bu. En küçük malım bu.
Kaç istiyorsun şimdi buna?
Bu 16 milyar.
15'e bırakırız. Pazarlık var ya.
15'e bırakmayız da biraz daha düşerek ama.
Tamam, anladım. Yem malı mı, yaylım malı mı kardeş?
Bunlar yaylım malı.
Yaylım malı.
Yem malı, yem olsa böyle vermezler. Toklu yemi verirler. Biz toklu yemi vermiyoruz. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Buna kaç istiyorsun?
Hangisine?
Şuna.
Buna 17 istiyoruz.
Kaç kilo vardır?
O gene 72 73. Zaten malın standardı 73 74.
O zaman kilo olarak 70'ten başlıyor sende. 15 bine kadar ver.
16 binden
15 bin yaparız. <laughs> 15 binden en son fiyat
15 bine malımız yok. Dişi koyun olmuş 15 bin.
<laughs>
16 binden 23-24'e kadar malımız var.
23-24.
Şu mallara baksana.
16'dan başlıyor canlarım. 22-23'e kadar gidiyor. Kilo 70. En fazla kaç?
En fazla 85 kilo. Şu malım 85 kilo.
Tarttın mı?
Tarttım onu.
85 kilo. Kaç istiyorsun ona?
Aynen. Ona 22 milyar istiyor.
22 bin.
Aynen.
Bu elinde tuttuğuna kaç istiyorsun boynuz diye?
Bunu da 16,5'a veririk ya.
16,5.
Aynen. Bizim mallarımızda aşı yok, iğne yok.
Evet.
Yaylım. Full yaylım malı.
Telefon numarası verir misin?
0542 428 0970. PTT evlerinde bekliyorum sizi.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ettik.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz ablam.
Eyvallah.
Sen kurban aldın mı?
Yok dayım, almadım daha. Kısmet olmadı.
He.
Daha erken ya. Ben malın son günü alıyorum dayı.
Beklerim.
Ucuza giriyor ya.
Ucuza gidiyor. Son gün almak istiyorsun.
<laughs>
Ya sana ben bu fiyatta yardımcı olurum.
İndirime giriyor ya. Ben son günü alıyorum dayı.
Tamam, ben gene yardımcı olurum size.
Teşekkür ederim.
He. Hükümetin kaç lira açıkladığını biliyorsunuz herhalde, değil mi?
Bilmez olur muyum abi? Bu işi yapıyorum.
Biliyorum. He. Teşekkür ederiz. Siz de görevinizi yapıyorsunuz.
Rica ederiz.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun abi. Hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Buna şükür. Geçen sene bitirdik mi malı biz seninle?
Geçen sene bitirdik. Bu sene de geçen sene bitirdiğimiz için bu sene de 650 tane mal getirdik. Hayvanlarımız Kayseri, Develi, Zile kasabasından gelmektedir.
Evet.
Bu hayvancılığı 30 yıldır biz yapıyoruz. Kardeşim de bu işin uzmanıdır. Adanalı hemşehrilerimiz her zaman, her sene bizim adrese gelirler. Kurbanlarını alırlar. Etinden ve yemiş olduğu lezzetinden memnun oldukları için telefon ederim. Gelir hazır müşterimiz koyunlarını alırlar, giderler. Siz Kayseri Develi'den geliyor bu hayvanlarımız.
Nereden geldin? Maşallah.
Evet. Yani eti güzel. Bunlar Sivas kangalıdır. Eti de lezzetli olur.
Evet.
Onun için siz de böyle bir yayın yaptığınız için size de teşekkür ediyorum. Hizmetlerinize dolayı.
Ben teşekkür ederim abim.
He, Allah razı olsun.
İnşallah bir faydam olmuştur.
He. Çok teşekkür ediyorum yani. Sizleri de inşallah bekleriz. Sizlerin de tavsiyesini, önermesini inşallah bekliyoruz.
Abi öneriyorum zaten, ben çekiyorum ya.
Müşteri için bizim için müşteri veli nimettir.
Tabii ki.
Onun için inşallah bakacağız bakalım. Siz bir şey olacak yani TikTokçu, fenomen olarak sizin faydanız olarak bakacağız inşallah.
Önder olacağız. <laughs> Geçen sene oldu ama benim faydam.
Oldu mu?
Bak abi nerede?
Tamam.
Abi neredesin sen?
İnşallah gene olacak.
Geçen sene faydam olmadı mı sana?
He. <laughs>
Ha, Allah senden de razı olsun. Bak 2 yıldır çekiyorum ben abi çünkü.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Her zaman bekleriz. Başımızın üstünde yeriniz var inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Evet, sağ olun.
Abi buna ne istiyorsun?
Allah razı olsun. Buna dart yenen dart yok. 250 mesela, 250 lira kilosu ne gelirse.
250 fiyat.
Evet. İkram eder mi desen ikram da ederim.
Abi mecbur edeceksin zaten ki onu.
He, ederim, ederim. Aynen ikram ederim. Sıkıntı değil. Yani şöyle bir durum var.
Pazarlığı mecbur yapıyorsun abi ya.
Ben kurban alamadım. Benim kurbana gücüm yetmez diyen gariban insan varsa bana gelsin.
Evet.
Ben garibanım, gariban insanın halinden de anlarım. Gelsin yani, hiç sıkıntı değil.
Abi bu sene var ya çok araştıran var ya.
He.
Cidden çok araştıran var.
Gelsin, gelsin, hiç sıkıntı değil yani. Kurban almak isteyen dostlarımız, efendime söyleyeyim gücü iyi olana olabilir. Yani zengin olabilir, önemli değil. Bize yeter ki kurban almak isteyen dostlarımız gelsin. Bizi tercih edenlere kapımız açık. Yani fiyattan, kurbandan ziyade müşteri memnuniyeti önemli.
Önemli olan biz bütün alıcılarımızı, Adanalı hemşehrilerimizi Çukurova, Seyhan, Yüreğir, Sarıçam her yerden bekliyoruz. Kapımız her dostumuza açık. Yeter ki buyursunlar gelsinler. Sergimiz Karacaoğlan Mahallesi, PTT Meslek Lisesi. Yani yerimiz burada. Sağlık Ocağı'nın karşısı, Orhan Eczanesi'nin karşısı. Siz değerli Adanalı hemşehrilerimi beklerim. Allah'a emanet olun. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı bayramlar dilerim. Allah'a emanet olun.
Abi dur, ne bayramı, daha yeni girdik ya.
Çok teşekkür ederim ya. O bayram
Fiyatları söylemedik bile. Dur daha bismillah.
fiyatlar ucuz. Çok ucuz yani. Bak gittiğim yere gel.
Abi en düşük malın nerede?
En düşük malım bak orada 13 liraya da malım var.
13'e.
13'e var. Bak burada 15'te en düşük malım gelsin. Benim kurbana gücüm yetmez. Yani benim 15 liram 16 liram var diyen varsa gelsin burada, ha burada. Bak 16-17 lira mal. Bak burada.
Kaç kilo var dayı?
Şöyle yani 60 aşağı düşmez. 55, 58, 60 yani kaliteli mal. Gelsin ben yardımcı olacağım fiyat. Hiç sıkıntı değil yani.
Kantara vuruyor mu?
Kantere bak şöyle. Bunları kabala veriyorum.
Bunlar kabala.
Tabii kabala veriyorum.
Evet.
Onun için bunları ayak üstünde veririz.
Evet abi 13'e de kurbanlık var değil mi burada?
Var 13'e de var, 12'ye de var, 15'e de var, 17'ye de. Yani yaşları bunların şu malın yaşı bir yaşını geçik.
Yaşları kaç abi? Evet.
Yani şunlar bir yani bir yaşında, yaşında olan bunlar bir yaşında.
Bura. Evet.
Şuradaki mallar 2 yaşında, bunlar 2 yaşında.
Ha bunlar 2 yaşında. Evet.
Orası da hani 1 yaşında bak 2 yaşında bizde pek kart mal yok.
Ha.
Ya bir yaşı mesela 2 yaşını geçmiş bizim koç dediğimiz var. Onlar da gençler yani. Eti de muhayyer.
Abi şimdi buna ne istiyorsun?
Hangisini abla?
Şuna.
Şu koyuna mı?
Evet.
Al abi bu koyuna mesela tartarız. Bu mal yüzü geçer.
Evet.
Ne yapar? 24, 24,5 yapar. Yani tahminen söyleyeyim. Kantara koyarız. Belki de mesela 90 kilo gelir.
Evet.
Yani doğruyu kantar söyler. Fiyatını da ben söylerim.
Buna ne istiyorsun abi?
Bunun fiyatı da mesela 22 lira. Yani kantar yani fiyatları genelde şöyle bir durum var. Aşağı yukarı kilo olarak aynı.
Evet.
98'lik gelen var, 90 var, 100 var, 110 kilo.
Burada en düşük malın kaç kilo gelir burada?
Yani burada en düşük kilo malımız 70 lira.
Evet.
70, 70, he 70, 110, 120.
70. En fazla para olarak?
Para olarak da mesela 24 ile 22, 20 arası, 19 arası.
Evet.
He.
19'dan başlıyor 22-23.
He, bunlar kaliteli. Onlar da benim gücüm yetmez.
Evet.
Benim gücüm yani bir emekliyim işte devletin verdiği ikramiye gelirim diyen varsa da buraya gelecek kabala veririm.
Evet.
Sıkıntı değil.
Ha, asgari ücretlere kabala diyorsun yani.
Aynen.
Yardımcı olurum.
Emekli benim yanıma gelsin. Bak ben de emekliyim.
Evet.
Ben de devletin vermiş olduğu emekli maaşından bildiğim için emeklinin halinden anlarım. Bak kırmızı tişörtlü adamı bulacaklar kardeşim. Ben TikTok'ta seni gördüm. Ben alacağım diyen bana gelsin yardımcı olacağım. Bak ben de emekliyim. Diyor ya.
Eyvallah abi.
Ne diyor? Beni attan düşene götürün. Benim halimden ona. Ben emekliyim. Emekli adamlar benim yanıma gelsin.
İnşallah abi, inşallah.
Tamam mı?
Allah gönlüne göre versin.
Onun için amin.
Abi buranın kilosu kaç?
Şöyle çek. Bura kabala.
Kabala.
Burada aynı demek ki ifade ettiğim gibi davarda da yani ben davar almak istiyorum. Benim büyük davara benim gücüm yetmez. Burası bana ideal diyen demek ki dediğim gibi benim yanıma emekli gücüm az diyen gelsin.
Evet. Abi şimdi buna kaç istiyorsun?
Buna kaç istiyor?
Beyaza.
Al bu 17 lira.
17. Kaç kilo gelir?
Evet. Ya kilo olarak kiloyu ben şöyle bir durum var. Yani benim kiloyu patron bilir.
Evet.
Ben kiloya girmiyorum. Kabala verdiğim için.
Ha sen kabala verdiğin için.
He, kabala verdim. Şimdi kiloyla deyip de ben sana desem ki bu 60 kilo gelir desem kantara da koysak 59, ben yalan söylemiş olurum.
Evet. Aynen.
Yalan söylememek adına kilo vermiyorum, fiyat. De ki aynen.
Kabak veriyor. Kabala veriyorsun. Bu kaç abi gelir?
Ya yani gene bunu mesela fiyat olarak bunu sana ver.
Fiyat.
Mesela 19'a veririm bak. Bak olur fiyatını söylüyorum. Yani bunların yaşı hep bunlar yani bir yaşı, bunlar 1 yaşında var, 2 yaşında var.
Abi buranın yaşı kaç?
Fazla kart değil. Bunlar hep
Buranın en düşüğü kaçtan başlıyor buranın?
bunların en düşüğü 15'ten başla 23'e kadar mesela.
15'ten. 14'e iner miyiz?
14'e ineriz. İneriz. 14'lük de malım var.
Tamam.
Var, sıkıntı yok.
Evet canlarım. Kesenize göre uygun mal varmış abi de.
Aynen.
Gelirseniz.
Benim bu yaylım malı son
Abi yem malı mı yaylım malı mı?
Hem yaylım hem besi.
bir ay kala besi.
Hem yaylım hem besli.
He.
Koyunlar abi?
O da aynı.
Onlar da aynı.
Aynı.
Atıyorum 12 ay yayıyoruz. Son 2 ay kala da şey yapıyoruz. Yemliyoruz. Besliyoruz. Yoksa et olmaz.
Senin memleket neresi?
Doğma büyüme bu mahalle.
Bu mahalle. Hoş geldin.
Fethedevleri.
Hoş geldiniz. Metin
Hoş bulduk. Abi numara alabilir miyim?
0538 260 04 93. Beni aramak isteyenler buyursun gelsin, yardımcı olurum.
Hayırlı işlerin olsun abim.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Allah kolaylık versin.
Çok hayırlı kazançlar dilerim sizlere. Dua eder, dua beklerim.
İnşallah.
Siz bana dua edin, ben de size.
Ben ediyorum zaten. Hepinize ediyorum zaten.
Ya, gıyabı dua bir mümin için geçerlidir.
<laughs>
Bu bir gerçektir yani.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Hayır, size de kolay gelsin ablacığım.
Kolay gelsin abim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sizden de.